Merhabalar. Bildiğiniz gibi her ayın ilk haftası cumartesi günü saat 22'de ORPARS TV ekranlarında ülkemizde ve genel olarak tüm dünyada gerçekleşmiş ve hala gerçekleşmekte olan sosyal, ekonomik ve bu konuların içeriğinde olmak üzere bazen de siyasi konularla ilgili tarafsız sohbet ediyoruz. Sohbetimize başlamadan önce bu amaçlarımıza gerek izleyerek ve gerekse paylaşımlarda bulunarak destek olan siz değerli dostlara teşekkür etmek istiyorum. Evet, bu akşamki konumuz beyin göçü. Peki beyin göçü ne demek? En basit anlatımı ile beyin göçü yetiştirilmesi için büyük kaynak gerektiren veya yetiştiği halde ilgisizlik ve olanaksızlık nedeniyle bilim insanı, doktor, mühendis gibi vasıflı insan gücünün daha gelişmiş bir ülkeye göç etmesi demek. Bu harekete beyin göçü denmesinin sebebi ise nitelikli insanların giderken sahip oldukları bilgi ve deneyimi de beraberinde götürmeleri. Aklın ve sahip olunan bilginin bir yurttan başka bir yurda temelli olarak gittiğini ifade eden beyin göçü, donanımlı ve nitelikli bireylerin ülkeyi terk ettiği anlamına geliyor. UNESCO verilerine göre Türkiye'den her yıl 50 bin öğrenci yurt dışına okumaya gidiyor. Türkiye beyin göçünde 32 ülke arasında 24. sırada yer alıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2020 yılında açıkladığı verilere göre 2019'da Türkiye'den en çok göçün yaşandığı yaş grubu 25 ve 29. Ülkeden yurt dışına giden 330 bin kişiden 50.154'ünü 25-29 yaş grubu oluşturuyor. Aynı zamanda Türkiye'nin ABD'de en fazla öğrenci okutan 10. ülke olma özelliği de bulunuyor. Yapılan bir araştırmanın sonuçlarında, LGS sonuçlarında %1'lik dilimde bulunan İstanbul Erkek Lisesi mezunlarından 145'inin tercih yaptığı ve bunlardan 77'sinin üniversiteyi okumak için yurt dışını tercih ettiği de açıklanmış. Bu öğrencilerin önemli bir kısmı Almanya'yı tercih ederken Avusturya, İsviçre ve Amerika'da listede kendine yer bulmuş durumda. Bu sayılara göre tercih yapanların %53.1'i yurt dışına gitti. İstanbul Erkek Lisesi'nden 2019 mezunlarının %52'sinin, Alman Lisesi'nden %94'ünün, Galatasaray Lisesi'nden %32'sinin yükseköğretim için Almanya, Amerika, Kanada ya da Fransa'ya gitmiş oldukları da açıklanmış.
Beyin göçü yapan Türkiye vatandaşlarına baktığımızda gittikleri ülkelerde büyük başarılara imza attıklarını görüyoruz. Kimisi bilimsel anlamda insanlığa katkılar sunarken kimisi de aynı zamanda çalışmaları ile önemli ödüller alıyorlar. Burada aklımıza neden bu değerlerin ülkemizde gelişmediği sorusu geliyor, öyle değil mi? Siz TÜBİTAK olarak lise öğrencisi İlayda Şamilgil'in 70'e yakın ülkeden 5000 fizik projesini geçerek dünya birincisi olan projesini görmezden gelir ve manevi değeri elbette tartışılmaz olan fasulye projesini birinci seçerseniz İlayda ve onun gibi beyinler elbette göç ederler. Neredeyse hepimizin çevresinde böyle beyinler yok mu? Yeğenim Mehmet Yaşar, Boğaziçi Elektronik Mühendisliği son sınıftayken daha mezun olmadan uzaktan öğrenim döneminden de faydalanarak Almanya'da staja gitmiş olduğu şirkette derece ile bitirdi okulunu. Ve dönmeyecek. Zaten çalışıyor olduğu şirket de dönmemesi için cazip imkanları teklif etmeye başladı bile. Çok yazık, öyle değil mi? Bugün iş hayatında kazanılmak istenen pozisyonlarda büyük bir yarış hali var ve piyasalar yetişmiş çalışan sayısını karşılayamıyorlar. Halkın zihninde oluşan ne kadar iyi eğitim almış olsam da ve kendimi geliştirip donanımlı bir birey haline gelsem de yine istediğim işi yapamayacağım korkusu ve genç yaşlardan itibaren başlayan maddi ve sosyal anlamdaki gelecek kaygıları görünen en belirgin ekonomik nedenler. Gidilmek istenen ülkenin cazip gelen yaşam şartları da eklenince vasıflı bireylerin hemen ilk hedeflerinden biri yurt dışına göç etmek oluyor. Buna ek olarak ülkemizde siyasetin ve siyasi olayların yaşamımızda baskın olmasından dolayı ideolojik anlamda aradığını yurt dışında bulan bireyler de bu sebepten beyin göçünü gerçekleştiriyorlar. Ekonomik kriz ile ilgili yapmış olduğum programda da bahsetmiş olduğum gibi 1930'larda açılmış birçok fabrikanın kapanması, 2006 yılında yerli tohuma getirilen kısıtlamalar gibi uygulamalar üretmeyen bir ülke olmamızı sağladı. Üretmeyen ülkede üreten beyinlerin bulunması umutsuz genç bir kuşağın oluşmasının en büyük sebebi. Ülkeyi geliştirebilecek ve kalkındırabilecek potansiyel nitelikli insan sermayesini kaybetmek, bir ülkenin geleceğini ve hatta mutlu bir gelecek hayalini dahi kaybetmesi demek. Diğer yönden, yani beyin göçü alan ülkeler açısından düşünüldüğünde bu durum tam tersi işliyor.
Başka herhangi bir ülkenin donanımlı bireylerini ülkesine çekmeyi başaran bu gelişmiş ülkeler çeşitli avantajları da elde ediyorlar. En başta bu genç beyinler aradıkları imkanları bularak hak ettikleri değerleri görüyorlar. Bu motivasyon ile araştırma ve çalışmalar yaparak geldikleri ülkenin gelişimine akademik anlamda katkılar sunuyorlar. İş yaşamında yetenekli olanlar ise ekonomik yönden başarılar gösteriyorlar. Bu da beraberinde var olan kalkınmayı hızlandırarak bilim ve sanat gibi hemen hemen her alanda ilerlemeler kaydedilmesine sebep oluyor. Bunlara en iyi örnek olarak Gazi Yaşargil, Aziz Sancar, Uğur Şahin ve Özlem Türeci gösterilebilir. Kim bilir bu insanlar ülkemizde kalmayı tercih etselerdi şu an ne durumda olurlardı? Ben bu durumu birincilik takımlarına futbolcu vermeye benzetiyorum. Umarım bir gün ülkemizde de bu yetenekli gençlere hak ettikleri imkanı verebilecek düzeyde bir seviyeye sahip olunabilir. Göç deyince ilk akla gelenlerden biri William Peterson. William Peterson'ın 5 göç tipi. William Peterson bazı insanların göç ederken bazı insanların neden göç etmediğini araştırmış. Temelde Peterson itme ve çekme faktörleri altında yatan sebepleri araştırmış. Peterson tarihsel döngü üzerinde dururken aynı zamanda bir dönem itici olan güçlerin ilerleyen dönemlerde çekici güç olabileceğinden bahsetmiş. Peterson göçü anlatırken ekonominin göçü nasıl etkilediğini ve ekonomik yapının farklı sınıflar için ne anlama geldiğinin de üzerinde durmuş. Bu bağlamlar çerçevesinde Peterson bireysel ve sınıfsal farklılıkları da gözeterek 5 göç tipi oluşturmuş. Bunlardan ilki itme etkisiyle oluşmuş ilkel göçler. İnsanların kötü hava koşulları, kuraklık gibi doğal unsurlar ile baş etmek amacıyla yaptığı toplu göçler bunlar. İkinci göç tipi zorunlu göçler. Bu göç tipinde devlet ya da benzeri sosyal kurumlar rol oynuyor. Bu göç tipinde insanların herhangi bir karar verme şansı maalesef bulunmuyor. Peterson, Nazilerin Yahudileri göçe zorlamak için geliştirdikleri antisemitik eylemleri, kanunları ve Yahudileri toplama kamplarına taşımak için geliştirdikleri politikaları zoraki göçe örnek olarak vermiş. Üçüncü göç tipi yönlendiren göçler. Bu göç tipinde sosyal durumun yarattığı baskı ayırt edici bir rol oynuyor. Zorunlu göçten farklı olarak yönlendiren göçte kişilerin göç edip etmemeye dair karar verme şansları bulunuyor. Dördüncü göç tipi ise serbest göç. Bu göç tipinde kişiye toplumdan uygulanan bir itici güç yok. Kişi kendi karar ve arzuları sebebiyle göç ediyor. Bu göç tipi kitlesel değil, bireysel olarak ilerleyen bir göç tipi.
William'ın tespit ettiği son göç tipi kitlesel göç. Küreselleşen dünya, internet, ulaşım ağlarının gelişmesi ve teknolojik gelişmeler ile oluşan durum göçün kitlesel bir hal almasına sebep oluyor. Göç artık kolektif bir olgu oluyor. Serbest göç ile özellikle Amerika ve Avrupa'ya göç eden bireyler deneyimlerini paylaşmış ve göçün kitlesel bir hale gelmesine ön ayak olmuşlar. Böylelikle teknolojik gelişme, gelişen göçmen ağları ve göçmenleri göçe cesaretlendirmiş ve kitlesel göçü arttırmış oluyor. Peterson'ın kuramı göçü ve farklı göç tiplerini anlamak, bunları birbirinden ayırmayı daha rahat anlamamıza sebep olmuş geniş çaplı bir kuram. Peterson'ın kuramı günümüzde özellikle uluslararası göçleri açıklamada başarılı ve kullanılabilir bir hal almış. Uygun bir zamanda okumanızı tavsiye ediyorum. Peki bu başarılı genç bireyleri kendi ülkeleri hakkında umutsuzluğa iten olgular neler? Biraz daha bunlardan bahsedelim. Bu etkenlerden en belirgin ve etkili olanlarından biri tabii ki ekonomik yetersizlikler. Bir taraftan ülke içindeki işsizlik, düşük ücretler, iş bulunamaması gibi nedenler göç için itici unsurlar olurken, gidilmek istenen ülkedeki istihdam düzeyi ve maaş imkanları çekici birer unsur olur. Bu yüzden beyin göçü ile göç eden vasıflı insanlar gittikleri ülkelerde kendi ülkelerinden daha iyi maaş alırlar. Bu da o ülkenin bu vasıflı kişileri elinde tutmasına yarayan bir unsur olma özelliği taşır. Beyin göçünün en önemli sebeplerinden biri de akademik yetersizliktir. Küreselleşme ile birlikte insanların ihtiyaçları değişmiş ve bu ihtiyaç değişimi doğal olarak eğitimde dönüştürmüş durumda. Bununla birlikte değişen ihtiyaçlara yönelik insan yetiştirme misyonu da ön plana çıktı. Ve doğal olarak bu imkanları sağlayamayan ülkelerdeki kişiler bu ihtiyaçlarına yönelik ülkelere gitmeye başladılar. Özellikle eğitim sisteminin oturmamış olması, eğitim sisteminde çaprazlıklar, olumsuz çalışma koşulları, yükselme fırsatının düşük olması ve çalışma kültürünün olmaması itici güçler arasında. Kendi ülkesine hizmeti seçen akademisyenler ise bu ideallerini gerçekleştirmek için çeşitli prosedürler ile boğuşuyor durumdalar. Buradan tüm akademisyenlerimize şükranlarımı sunuyorum ve verdikleri mücadelede kendilerine kolaylıklar diliyorum. Hak olarak görevimiz her alanda görev yapan bu beyinlere hak ettikleri değeri vermemiz ve bunu kendilerine de hissettirmemiz. Umarım karar vericiler de en azından bu zamandan sonra değer bilir şekilde davranmaya yönlenirler ve daha fazla beyin göçü yaşanmaz.
Beyin göçünün bir nedeni de teknolojik yetersizlik. Göç edilen ülkelerdeki çekici güçler, yabancı dil öğrenimi, laboratuvar çalışmaları, web tabanlı aramaların daha hızlı olması, makale taramasının daha rahat yapılması, kütüphaneler ve yüksek düzey bilgisayarlar ve teknolojik aletler. Bu teknolojik aletler araştırma yaparken ihtiyaç duyulan materyaller. Bunların yanı sıra göç edilen ülkelerdeki hükümetlerin veya enstitülerin vermiş olduğu fon veya burslar kişileri o ülkede kalmaya ve araştırma yapmaya devam etmeleri için çekici bir güç oluyor. Bir insan doğduğu ülkeden neden ayrılır? İktisat literatüründe bu soruya cevap arayan çok sayıda çalışma var. Birinci sırada ekonomik nedenler geliyor. Kendi ülkesinde istediği gibi bir iş bulamayan insanlar doğal olarak dışarıya gidiyorlar. İkincisi ailevi nedenler. Göçmenler beraberlerinde eş ve çocuklarını da götürüyorlar ki bu gayet normal. Üçüncüsü yönetişim kalitesindeki sorunlar. Hukukun üstünlüğü, fikir özgürlüğü ve hoşgörünün olmadığı ülkelerden özellikle yaratıcı sınıf kaçıyor. İnsanlar kendileri ve aileleri için daha kaliteli bir yaşam ve daha güvenli bir gelecek için göç ediyorlar aslında, öyle değil mi? Üniversite mezunu Türk göçmenlerin toplam göçmenler içerisindeki payı gün geçtikçe artıyor. 2000-2010 döneminde Türkiye doğumlu üniversite mezunu göçmen sayısı neredeyse ikiye katlandı. Yurt dışında yaşayan Türk göçmenlerin içinde üniversite mezunlarının oranı 2000 yılında %7.4 iken 2010 yılında %12.4'e çıktı. Türkiye'deki üniversite mezunlarının sayısı arttı da ondan mı böyle oldu? Hayır, değil. Üniversite mezunu göç oranı, yani üniversite mezunu göçmenlerin sayısının yurt içi ve yurt dışındaki üniversite mezunu Türklere oranı 2000 yılında %4.2 iken 2010 yılında %6.7'ye çıktı. Yani dışarıya giden üniversiteli sayısındaki artış Türkiye'deki üniversite mezunu sayısındaki artışın çok çok üzerinde. Bu insanların beyinlerinden önce ruhları göç ediyor. Bu ruh göçü de yaşanılan ülkedeki ruhsuzluktan kaynaklanıyor. İnsan kökü olan bir ağaç değil. O meyve verebileceği farklı topraklara göç edebilecek donanımlara sahip olarak yaratılmış. Dikildiği yerde sulanmıyorsa daha sulak bir toprağa göç edebilir. O bu hakkını kullanmak konusunda özgür ve hiç kimsenin onu bu konuda suçlamaya hakkı yok. Bırakalım bu verimli ağaç dünyanın kendi meyvesinden faydalanacağı bir başka toprağına gitsin. Gitsin de mundar olmasın.
Emin olun, bu topraklarda yetişmiş her bir fidan hangi ülkede olursa olsun yine bu topraklarda kendisine meyve verebileceği bir imkan sağlanırsa vatanına hizmet için geri gelir. Çünkü bu yüzlerce yıldır var olan genetik bir gerçektir. Ben bu konuda olan inancımı hiç ama hiç kaybetmedim. Zaten inancın kaybolması en büyük felaket. İnanç kaybolursa toplum da kaybolur. Her gecenin sonunda güneş doğuyorsa bu gecenin sonunda da mutlaka ama mutlaka güneş doğacaktır. Çok güzel bir söz duymuştum. Hava ne kadar bulutlu olursa olsun bu o bulutların arkasında masmavi bir gökyüzü olduğu gerçeğini değiştirmez. Bulutlar gelip geçicidir. Ancak gökyüzü kalıcıdır. Yeter ki biz bu değişmez gerçeğe inancımızı kaybetmeyelim. Ülkemizden giden insanların gitmiş oldukları yerlerde neler başarıyor olduklarını görüyoruz, değil mi? Tıp, sanat, siyaset, teknoloji ve şu an aklıma gelmeyen birçok alanda edindikleri şöhrete hepimiz şahit oluyoruz. Tabii ki tüm bu alanlarda başarılı olmuş ve uluslararası şöhrete sahip olduğu halde vatanlarında kalan vatanseverlerimiz de var. O insanları buradan haddim olmayarak saygıyla selamlıyorum. Şöhret demişken bu konuyla ilgili bir düşüncemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bence şöhret kişinin ait olduğu toplumda herhangi bir alanda diğer paydaşlarından daha farklı bir yolla başarılı olabilmesiyle kazanılan bir değer. Uluslararası şöhret dışındaki ister siyasi, ister sanat alanında olsun tüm şöhretlilerin bu sıfatı almış olmaları konusu kendilerine hayranlık duyan insanların zeka seviyelerine paralel olarak mutlaka sorgulanmalı. Neden mi? Eğer bizler uluslararası başarı kabul edilecek değerlere değil de bu başarı kriterinin altındaki olguları ayakta alkışlarsak ve ülke olarak kaynaklarımızı bu başarılara kanalize edersek uluslararası başarı gösteren insanları kendi ülkelerine küstürürüz. Yani o beyinleri göçe zorlarız. Toplum olarak sosyal medyadaki ucube ve faydasız paylaşımlara milyonlarca izlenme ile binlerce beğeni sağlar da akademisyenlere farkındalık oluşturma amaçlı faydalı paylaşımlara motive edici katılım sağlamazsak o insanları, o beyinleri göçe zorlarız. Artık savaşlar silah bazında toplarla, mermilerle yapılmıyor.
Savaşlar toplumsal değerleri yıpratmak yoluyla yapılıyor. Ve maalesef sosyal medyamızdaki ilgi alanları da gösteriyor ki dost görünümlü topluluklar topraklarımızdaki amaçlarına neredeyse ulaşmış durumdalar. İfade ve yaşam tarzı özgürlüğü ne kadar olmazsa olmaz bir değer ise bu özgürlüklerin bir toplumsal imha silahı olarak kullanılması bir o kadar olmaması gereken bir kavram. Bu toplumsal imha silahlarının amacına ulaşmasını ekonomik ve kültürel açıdan yaşanan umutsuzluk ve bu umutsuzluğun oluşturduğu boş vermişlikler tetikliyor. Ekonomik ve kültürel umutsuzluğu ise tam olarak o toplumun yönetimsel başarısızlığı tetikliyor. Bu aynı dönen bir çark gibi. Umutsuz toplumu siyaset ve daha umutsuz yöneticileri de boş vermiş toplumlar getiriyor. Burada olması gereken şey umutsuzluğun farkında olan ve o umutsuzluktan en az etkilenmiş farkında toplulukların tercih ettiği yöneticilerin bir kez de olsa şans elde etmesi. İnanıyorum ki topraklarımızda bir gün bu çarkı tersine döndürebileceğiz. Toplumumuz bu farkındalığa ve güce sahip olacak ve bir gün bu farkındalığı oluşturmaya çalışan seslerin daha fazla insana ulaşması adına daha fazla insanı elini taşın altına koyacak. Bir sonraki sohbetimizde yine cumartesi günü saat 22'de ORPARS TV'de farklı bir konu ile karşınızda olacağım. ORPARS TV'ye abone olmanız halinde yaşamdan sanata, spordan sağlığa ve hatta çocukların programlarına kadar tüm alanlarda yayınlara ulaşabilirsiniz. Ve tüm bu yayınların tekrarlarına kanalın oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Yayını izlediğiniz ve farkındalık çabamıza bu yolla destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın efendim.